Şuurlu Öğretmenler Derneği tarafından Türkiye genelinde on ikincisi, Eskişehir'de de dördüncüsü düzenlenen Eğitim Şurası yüzüncü Yıl Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Eğitimde kademeler arası geçiş ve zorunlu eğitim temasının ele alındığı şurada Türkiye'deki on iki yıllık zorunlu eğitim süresi eleştirildi. Şuurlu Öğretmenler Derneği tarafından Türkiye genelinde on ikincisi, Eskişehir'de ise dördüncüsü düzenlenen Eğitim Şurası yüzüncü Yıl Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Eğitimde kademeler arası geçiş ve zorunlu eğitim teması ele alındı. İstiklal Marşı ve Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan programın açılışında derneğin faaliyetlerini anlatan tanıtım videosu izletildi. Programa Saadet Partisi İl Başkanı Fesih Bingöl, Memur Sen Eskişehir Şube Başkanı İbrahim Akar, ÖDER Genel Başkanı Numan Gökmen, Anadolu Üniversitesi öğretim üyeleri Profesör Doktor Erkan Dinç, Doçent Doktor Murat Polat ve Milli Eğitim Uzmanı Doçent Doktor Hasan Kavgacı ile çok sayıda davetli katıldı. Şuranın açılış konuşmasını gerçekleştiren ÖDER Eskişehir Şube Başkanı Mustafa Yıldırım Belbağ, Türkiye'deki on iki yıllık zorunlu eğitim modelini eleştirdi.
Dünya genelinde zorunlu eğitime bir baktığımızda ise dört yıl ile on iki yıl arasında değişen zorunlu eğitim süreçleri var. yüz yetmiş dört ülkenin elli birinde dört ila altı yıl arasında, altmış yedi ülkede yedi ila dokuz yıl arasında, elli altı ülkede ise çoğunluğunda on yıl olmak üzere on yıl ila on iki yıl arasında değişmektedir. Almanya'da, Fransa'da ve İtalya'da on yıl, Yunanistan, Çin ve Rusya'da dokuz yıl ama Türkiye'de on iki yıl. Eğitimimizin muhtevasına bir göz gezdirdiğimizde, yani uygulamaya baktığımızda, sahaya baktığımızda bir sıkıntı tespit ediyoruz. O da şu: yaratılış dediğimiz fıtratın yeteri kadar dikkate alınmadığını görüyoruz. Ahlak ve maneviyatı önceleyen bir eğitim modeline çok acil bir ihtiyaç olduğunu tespit etmekteyiz.
Açılış konuşmalarının ardından geçilen panel bölümünde eğitimde kademeler arası geçiş ve zorunlu eğitim konusu farklı perspektiflerle değerlendirildi. Program katılımcılara ve panelistlere takdim edilen plaket töreninin ardından sona erdi.